Herkese merhaba. Netflix'in ilk sezonuyla toplumsal sorunlara fantastik öğeler üzerinden değindiği bir hikaye sunup güçlü göndermeleri ve mesajları eşliğinde insanoğlunun davranış biçimlerine dair kayda değer çıkarımlar sağlama imkanı veren başarılı dizisi Hellbound ikinci sezonuyla geri döndü. Öncelik olarak ilk sezonun bir özetini geçsek ve içeriğinden bahsedip ele aldığı önemli konuları konuşsak bence hiç fena olmaz. Biliyorsunuz Netflix dizi sezonlarının arasına yıllar soktuğu için önceki sezonu hatırlamak pek de kolay olmuyor. Ayrıca zaten ilk sezondan ele alınması ve konuşulması gereken oldukça önemli sosyal mesajlara sahip olduğu için ilk sezonu hemen geçmemek önemli. Hikaye insanlara melek ismiyle bilinen bir varlığın görünmesi ve onlara ne zaman öleceğini söylemesinin ardından zamanı geldiğinde korkutucu bir görüntüye sahip bu üç canavarın o kişiyi öldürmesini konu alıyor. Jinsu isimli biri bu kehanetleri yıllarca anlatır fakat kimse inanmaz. En sonunda insanların önünde gerçekleşmeye başlayan infazların bir de internete düşmesiyle herkes korku içinde bu duruma inanma eğilimi gösterir. Öyle ki Jinsu karakterinin söylediğine göre ölecek olan insanlara gelen bu mesajlar Tanrı tarafından gönderilmektedir. Günahkarlara gelen bu mesajlar kişinin hangi yıl, hangi gün ve saat kaçta öldürülüp cehenneme gideceğine dair bilgi veriyor. Başta buna inanmayan çok insan olsa bile bir kadının canlı yayında ve birçok insanın önünde bu üç canavar tarafından infaz edilmesiyle dünya bütünüyle değişir. Jinsu uzun yıllar önce Yeni Doğru adında bir dini örgüt kurmuştur ve yaşanan dehşet verici olaylardan sonra kurum dünya çapında insanlığın yarısını ikna eder ve kendine bağlar. Hükümetlerin ve ordunun elini kolunu bile bağlı hale getirir. Tabii söz konusu inancı sömürmek olduğu zaman bilirsiniz korku çok kısa bir zamanda yayılır ve üstelik bunu yapmak oldukça kolaydır. Çünkü dünya çapında bilinen tüm dinler üzerinden günümüzde bile hala farklı ülkelerdeki bazı siyasetçiler ve bürokratlar inancı suistimal ederek kendi çıkarları adına kullanmayı kolayca gerçekleştirebiliyor. Öyle ki bu konuda birçok değişik inanç sistemini çıkar doğrultusunda kullanmak ve iktidara yükselme anlayışı zaten antik döneme kadar uzanmaktadır. Mısır'dan Yunanistan'a, Roma'dan Mezopotamya ile Mayalardan Aztek medeniyetine kadar daha sayısız antik medeniyette bu yüzyıllarca yapıldı. Sümer tanrıları An ve Enlil, Babil tanrısı Marduk, Mısır tanrısı Horus, Yunan tanrısı Zeus ve Hitit tanrısı Gözlü Höyük gibi akla gelmeyen ya da bilinmeyen pek çok tanrı ismi kullanarak inanç sistemi toplumları etkisi altına almıştır. İnancı korku salmak adına bir silaha dönüştüren uygarlıkların iktidar sahipleri tarihe baktığımız zaman kendi hükümdarlıklarını garanti altına almayı böylece başarmışlardır. İşte bu durum Hellbound dizisi ile de günümüzde hala devam eden ve insanın güçlü ama aynı zamanda bir o kadar da zayıf olan böylesi yanını hikaye üzerinden etkili biçimde ele almayı başarıyor.
Elbette bu durum şiddet eğilimi bulunan birçok insan adına da dizide büyük bir fırsat anlamına geliyor. Öyle ki bu infazların Tanrı tarafından verilen bir emir olmadığını dile getiren birçok kişi Okbaşı adıyla bilinen sapkın bir örgüt bünyesindeki psikopatlarca infaz ediliyor. Yeni Doğru örgütü de zenginlerin verdiği destek kapsamında böylece gittikçe büyüyor ve hükümet ile işbirliği yapacak kadar dünyayı hükmü altına alabiliyor. Öyle ki canını feda edecek noktaya ulaşmış ve kendini kaybetmiş milyonlarca müridi bünyesinde toplamayı bu sayede başarabiliyor. Tabi söz konusu inanç üzerinden sömürülmek olunca insanlığın nasıl bir çıkmaza düşebileceği, iradesinin zayıflayıp birilerinin tabiri caizse kölesi haline gelebileceğini, bununla beraber zaman içerisinde şiddete başvuracak noktaya ulaşabileceğini güçlü biçimde gösteren bir dizi olduğunu söylemek mümkün. Yaşanan olaylardan sonra canlı yayında verilen o ilk infazın ardından dizide dört yıl geçiyor ve dünya düzeni artık önemli oranda değişmiş hale geliyor. Öyle ki işlediği günahlar nedeniyle korkuya düşen pek çok insan interneti kullanarak suçlarını itiraf ediyor, af diliyor ve kendisine mesaj geldiğinde Yeni Doğru örgütüne gidip bu infazın canlı yayında verilmesini kabul ediyor. Dizi tam bu noktada yine insanlığa yönelik çıkarımda bulunmak adına iyi bir kapı aralıyor. Normalde Tanrı'nın insanları günahları nedeniyle cezalandırdığı düşünülen böylesi infazlara şahit olmak, dinlere inanan ya da inanmayan herkesi bir şekilde korkutması, kötülük ve çıkarcılıktan uzak durması, şiddet eğilimini bırakması beklenir. Ancak öyle olmuyor. Çünkü iyilikte olduğu gibi kötülük de insanların D N A'sına işlemiş bir gerçektir. Eğer kendi çıkarlarına hizmet edecek bir durum varsa, böylesi korku verici bir gerçekliğe şahit olunsa bile insanlar bunu hemen sinsice kullanmaya başlarlar. Öyle ki ilk sezon Ji-sun da aslında yirmi yıl önce bir mesaj almıştır ve zamanı geldiğinde o da bu canavarlar tarafından infaz edilir. Ancak günahkarların cezalandırıldığı fikrini ortaya atması ise kendisinin yirmi yıl boyunca yaşamış olduğu bu korkuyu tüm dünyanın tatmasını istemesinden kaynaklanmaktadır. Elbette bu korkuyu birçok insan yaşamaz ve onun yerine Yeni Doğru örgütünün başına geçenlerin elde etmiş oldukları iktidar gücünü kaybetmek istememeleri, insanları kandırmak, onları kontrol etmek için her türlü pisliği yapmalarına etken oluyor. Kısacası içi kötülük dolu insanlar değişmez. Boşa uğraşmayın. Tabii bu yaşananların Tanrı tarafından verilen bir emir olmadığını söyleyen ve buna karşı çıkan bir kesim de var. Meydana gelen bu olayların açıklanamayan bir doğaüstü durum olduğunu iddia ediyorlar. Bu yüzden mesaj alan ve hüküm alan kişilerin infaz anlarını Yeni Doğru örgütü canlı yayınlayıp dini inancı suistimal etmesin diye canavarlar tarafından öldürülen bu insanların cesetlerini saklamak adına Soda isminde gizli bir kurum oluşturuyorlar. Tüm bunların dışında tabi bu infaz emirlerinin günahkarları cezalandırmak adına Tanrı tarafından verilmediğini gösteren dizi içerisinde bazı kanıtlar da mevcut. Örneğin böyle bir şey olsa herhalde dünya çapında milyonlarca ve hatta milyarlarca insanın infaz edilmesi gerekirdi. Çünkü dizide büyük ya da çok küçük günahları olan insanlar bile bu mesajı alabiliyorlar. Yani düşünsenize, global çapta baktığımız zaman katiller, hırsızlar, emek sömürücüleri, sapıklar, Dini suistimal edip cebini dolduran din tüccarları ve daha birçok kötü niyetli insanlar var dünyada. O yüzden muhtemelen ilerleyen sezonlarda yaşanan bu olayın oldukça gelişmiş bir medeniyete sahip uzaylıların belli bir nedenden dolayı yaptıklarına dair bir cevap ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Hatta zaten ilk sezonda bir bebeğe de günahlarından dolayı mesaj gelmişti ki bu da zaten diziye göre bu olayların Tanrı tarafından yapılmadığını gösteren net bir ipucu olarak karşımıza çıkıyor. Tabii sezon finalinde bebeğin üzerine kapanan anne ve baba ölmüş, çocuk kurtulmuştu. Yine finalde daha önce canlı yayında canavarlarca infaz edilen kadın yeniden dirilmiş ve kafalar merak içinde bayağı bir karışmıştı. Şimdi ikinci sezona geldiğimizde ise Jinsu'nun da dirilişine şahit olmuştuk. Aradan sekiz yıl geçmişti ve Yeni Doğru örgütü bebeğin mesaj almasından dolayı itibarını önemli oranda yitirmişti. Bununla birlikte sapkın ve fanatik olan Okbaşı örgütü daha da güçlenmişti. Bu sezon ise genel olarak baktığımızda daha çok insanların inançlarını kendi istedikleri gibi yönlendirmek ve yönetmek adına hem hükümetin hem de örgütlerin birbirleriyle güç savaşına girdiklerine şahit olduk. Hatta kendi çıkarları doğrultusunda bir araya gelip işbirliği yaptıklarını bile gördük. Örneğin Yeni Doğru örgütü ve hükümet dirilmiş olan kadını kullanarak gücü yeniden ele almak adına tabiri caizse kendi İncil'ini hazırlayıp duyurmak istiyorlar. Yani iktidar ve güç hırsı gözlerini o kadar kör ediyor ki böylesi korkulacak bir durum yaşansa bile yine insanların inançlarını sömürmek ve onları kandırıp yönetmek adına kendi kutsal kitaplarını dahi çıkarmaya cüret ediyorlar. Dediğim gibi inanç sisteminde kafaları karıştırıp bu yapıyı zedelerseniz her şeyi kolayca kontrol etme gücünü ele geçirebilirsiniz. Tarihin tozlu sayfaları bu tür gerçek hikayelerle dolu. Dizinin son bölümünde ise bildiğiniz gibi artık herkese mesaj gelmeye başlamıştı. Ayrıca Jinsu insanları infaz eden o canavara dönüşmüş ve canlı yayında herkes bunu görmüştü. Yani artık herhangi bir itibarı kalmamıştı. Ama zaten bu onun pek umurunda değildi. Çünkü onun için önemli olan aynalarda sürekli olarak gördüğü o canavarlardan nasıl kurtulabileceğiydi. Dirilen kadına dönecek olursak o da insanların gözlerine baktığında hatırlarsanız onların ölmeden önceki gördüklerini görüyordu. Tüm bunların ne anlama geldiyse üçüncü sezona kaldı. Zaten bu sezon canavarlar üzerinde de pek fazla durmamışlar. Daha çok insanların inanç üzerinden gücü ele geçirme çabası ve birbirlerine ihanet etmeleri konu alınmış. Tüm bu canavarlar, mesajlar ve ölümler ne anlama geliyor? Bu canavarları kim ve neden gönderiyor? Umarım sonraki sezon artık anlatırlar. Çünkü ben bu sezon en azından bir cevap ya da bir ipucu alırız diye düşünmüştüm ancak olmadı. Diğer yandan küçük kızın aslında canavarlar tarafından yakıldıktan sonra onun da dirildiğine şahitlik ettik. Bunun da diğer dirilenler ile bir bağlantısı olacağını düşünüyorum ama şu an fikir yürütebileceğimiz bir açık kapı bırakmamışlar. Geneline bakarsak bir önceki sezona göre daha ağır bir temposu ve daha düşük bir dramatik yapısı olsa bile yine de göndermeleri, mesajları ile kaos durumlarında insanların davranışlarını ele alması açısından ben sezonu beğendim. Ama bir sonraki sezonun artık çok daha güçlü, açıklayıcı ve şok edici olması gerektiği aşikar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler.